Şimdi bundan. Nereye? Bu kayıpları hemen. Ay bak burada. Al bak aynı. Ne oluyor şimdi? Yeşil. Yeşil öyle. Mama o zaman. Ay. Burada. Bu kayıpları hemen buldum. Al. Sana 2 puan. Baba, şimdi 5 puan.
Buna
Ne? Buna 5 puan. Mum kayıpları. Ay. Düşüyor. Mum kayıpları hemen buluyor. İşte kayıp burada. Bundan. Ay bundan. Sana hiç puan yok efendim. Ne dedin sen? Mumu kayıpları hemen buldum. Ay. Bu ne ya? Bu. Alsana evladım, buradan yok. Ben oradayım. Ver şunu da atayım sana. Ya! Wow! Artık ver bana. Şimdi bu. Mama kayıpı da hemen buluyor. Mama kayıpı hemen buldu. Hadi. İkimize de puan yok. İkimize de puan yok. İkimize de puan yok. Çözülmüş de. Bağlıyorum şu anda. Abla dur. Şimdi ben sana topları açacağım. Çok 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 sen bana çok çok ben sana açınca sonra ben sana açacağım bütün top. Sonra sen vuracaksın.
Tamam.
Ay. Bundan yap. Buna yok. Bir kendine.
Hadi at.
He. Yani şu an ben kötüyüm, sen iyisin.
Ben.
Bundan.
Kayıplar hemen buldum.
Tamam mı bu kadar? Mama kayıp hemen buluyor.
Ya değil mi oğlum büyük baba?
Al. Mama kaybı buldu.
Evet, yaşayalım benim.
Mama'nın kardeşi kaybı buldu.
Olamaz.
Zeki. Bana attı.
Yok, çok çok ben sana açacağım, çok çok ben bana açacağım.
Bundan.
Bana, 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 bana. Ay bana, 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 bana. Annem bana istediği bunu.
Al.
Mama kayıpları buldu.
Bundan. Ay minicik top. Bundan diyorum evladım.
Ay.
Ana minicik top gerçekten de top. Allah'ım. Bundan ya Rabbim, bundan.
Tamam, neredesin? Bunu ver de atayım sana diye. Ben yaptım o değil be.
Nerede? Ya. Şimdi
Bak.
purple. Şimdi bu.
Alo, bak yine. Aa, aç bak.
Hayır. Aynısı değil.
Oo, ne aldın?
Bakayım hangisi? Bu.
Ama ben kapıyı buldum.
Şimdi hepimiz
Lan.
küçük mü aldın, büyük mü?
Küçük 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 aldım.
Hayır.
Küçük küçük küçük.
Anne yerine yeri vereyim. Şimdi tek tek çal çal çal.
Ama sadece bunları. Hadi oyunumuza devam. Jump, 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 jump. Lay down, close your eyes, see the rainbows and the butterflies. No, oh, no, oh, no, play, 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 play.
Ne yapıyorsunuz böyle? Top savaşı falan mı?
Top savaşı!
İnanamıyorum. Her taraf top oldu.
Ama biz oynamıştık. Daldığının farkında olmadık anne. Biraz kitap okuyalım mı?
Yok, hey,
Yok. Tamam, kitap okuyalım. Ay, birazcık bunlarla oynayalım. Hayır. Birazcık iskelet yapalım. Hayır. Birazcık boyama. Tamam.
Hadi oynayalım.
Bowling.
Hayır. Hadi oynayalım.
Topçu savaşı.
Hayır. Haydi. Top savaşı.
Baykuş savaşı.
Hayır. Haydi. Huyyamanım.
Tamam.
Ay.
Birazcık kitap okuyalım. Bakalım mi? Tamam.
Ay, ama
Acıdım
işte.
Yapmadım. Birazcık buz
Diyorum anne. Tabii ev mi sandınız? Başlamadık. Anam, anam. Hadi bu. Hadi bu. Al. Ama istediğimiz bir renk.
Al.
Şimdi istediğimiz bir renk. Ya. Ya gibi. Yeşil, sarı, yeşil, sarı. Ay sarı varmış. Tamam, başka. Başka. Pembe. Kırmızı. Kırmızı. Düştü. Bunu. Anam düşme. Ya. Uy, rahatladım yani. Birazcık su verir misin? Susadım birazcık. Birazcık mola. Bye bye. Ulan ben seni. Al onu.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Ne?